Koçlar ve yükselen koçlar hoş geldiniz. Bu videoda 27 Mayıs'ta gerçekleşecek İkizler Yeni Ayını konuşacağız. Sevgili dostlarım, Satürn burç değiştirdi ve sizin burcunuza geçti. Şimdi gelelim İkizler Yeni Ayı'na. Bir fikirle başlayan her devrim önce zihinde doğar. Ve siz sevgili koç burçları bu yeni ayda zihinlerinizde kıvılcım çakmaya başlayacak. 27 Mayıs tarihinde İkizler Burcu'nda gerçekleşecek olan bu yeni ay sizin düşünceler, kelimeler, fikirler, anlaşmalar, yakın çevre ve iletişim alanınızda gerçekleşecek. Ama bu öyle sıradan bir konuşma zamanı değil. Bu dönemde söylediğiniz her söz sadece bir düşünce değil, aynı zamanda kadersel bir tohum olacak. Bu yeni ay zihinsel berraklık, sözel cesaret ve düşünsel atılımlar açısından oldukça kuvvetli bir dönem sizin adınıza. Ancak haritanızda birkaç güçlü açı desteklenecek ve burada zorlayıcı açılar da olacak. Sadece zihinsel bir uyanış değil, aynı zamanda duygusal bir dönüşüm, ruhsal bir sıçrama ve toplumsal etki yaratacak kararların eşiğine getirecek sizi. Şimdi bu gerçekleşecek evinizde, alanınızda, zihninizle, kelimelerle, yazmakla, anlatmakla, öğrenmekle ya da yakın çevreyle ilişkili olan evde gerçekleşecek bu yeni ay. Siz bu yeni ay ile birlikte adeta zihinsel olarak sıfırlanıyorsunuz. Geçmişin ağırlıklarını silkeleyip yepyeni fikirlerle dolduruyorsunuz o zihninizi. Özellikle iletişim gücünüz bu süreçte parlıyor olacak. Eğer uzun süredir yazmak, konuşmak, anlatmak, bir fikir üretmek ya da eğitime başlamak istiyorsanız işte şimdi evren sizi cesaretle destekliyor olacak. Aynı zamanda bu ev kardeşler, kuzenler, komşular ve yakın arkadaşları da temsil eder. Bu kişilerle ilişkilerinizde yeni bir dönem başlayabilir. Ya yeniden bir bağ kurulur ya da uzun süredir çözülemeyen bir iletişim engeli ortadan kalkar. Yalnızca ne söylediğiniz değil, nasıl söylediğinizin de belirleyici olacağı bir dönemdesiniz. Bu yeni ayda önemli olan soru şu: hangi kelimelerle kendimi hayata yeniden tanıtmak istiyorum? Çünkü bu sorunun cevabı önümüzdeki 6 ay boyunca hayatınıza yön veriyor olacak. Yeni ayla kavuşum yapan gezegenlere bakacak olursak burada zihinsel berraklık, çözüm üretme yeteneği ve bilgelikle geleceğe yön verme cesareti bulacaksınız. Ancak daha önemlisi söylediklerinizin sıradan değil dönüştürücü niyetler olacağı bir sürece giriyorsunuz. İmzalayacağınız belgeler, yapacağınız konuşmalar, kazanacağınız her kelime Konuşacağınız her kelime, insanlarla iletişim kuracağınız her kelime uzun vadeli etkiler doğuracak. Özellikle yasal süreçler, sözleşmeler, eğitim ya da sunumlar gibi konularda ne söylediğinize dikkat etmelisiniz. Bu süreçte küçük bir fikir büyük bir iş fırsatına dönüşebilir. Küçük bir konuşma büyük bir ilişkiyi başlatabilir ve evet, küçük bir evet hayatınızın yönünü değiştirebilir. Şimdi burada kendinizi beğendirme, sevdirme ya da anlaşılma arzunuzla mantığınız çatışabilir. Özellikle flört, romantik konuşmalar ya da dış görünüşünüzle ilgili sözel ifadelerde fazla eleştirisel ya da fazla yumuşak davranma eğiliminiz olabilir. Kendimi doğru anlatıyor muyum kaygısı yükselebilir. Ama şunu unutmamalısınız. Kendini daha cesur ifade et diyor size gökyüzü. Güzelliğini, zekanı, zerafetini sözcüklere dökmekten korkma mesajı veriyor aslında size. Aynı zamanda bu süreçte sanatsal üretim, meditasyon, ruhsal çalışmalar, sezgisel konuşmalar, hayal gücüyle beslenen fikirler çok etkili olabilir. Yani sadece rasyonel değil, aynı zamanda ruhsal olarak dönüşüyor olacaksınız. Kendine inan ve iç sesini dinle diyecek burada size yeni aydaki gökyüzü. İşte şimdi anlat kendini, şimdi tam zamanı diyecek. Bu içsel bilgelikle dışsal cesaretin birleştiği nadir anlardan biri olacak. Ve toplumsal anlamda etki yaratacak fikirlerin eşiğine getirecek sizi. Bir konuşmanız viral olabilir, bir yazınız büyük bir çevrede dönüşüm başlatabilir. Bir kararınız sosyal statünüzü, arkadaş çevrenizi ya da hayalini kurduğunuz vizyonları gerçekleştirecek kılabilir. Eğer gücünüz kelimelerde varsa bu gücü sadece kendiniz için değil, kolektif için kullanın diyecek size gökyüzü. Yani bir düşünceniz, bir ön ayak olacak, yol gösterecek bir düşünceniz, bir fikriniz varsa bunu sadece kendiniz için değil de etrafınızdakiler, tanıdığınız, tanımadığınız tüm insanlar için kullanın diyecek. Yani belki sosyal medyadan bir paylaşım yapacaksınız ve hiç farkında olmayacağınız insanlara kadar ulaşacaksınız. Bambaşka insanların hayatlarına dokunacaksınız gibi düşünebilirsiniz aslında. Şimdi bu yeni ayda nelerden uzak durmalısınız ve neleri yapmalısınız, bunları söyleyeceğim. Şimdi yapmanız gerekenler bir kere eğitim, yazı, konuşma, sunum, sözleşme gibi konular varsa bunlarda cesaretle adım atın. Aynı zamanda kardeşler ve yakın çevrelerde açık iletişim kurmakta fayda var. Bir kırgınlık, bir kızgınlık, bir küslük, bir soğukluk varsa özellikle kardeşlerle ilgili bu yeni aydan yararlanıp aradaki o çözülemeyen olayları kolaylıkla çözebilirsiniz. İç sesinizi bastırmadan ifade etmeniz burada çok önemli olacak. Yazın, çizin, paylaşın, sesinizi duyurun. Sizin fikirleriniz Başka insanlara ilham olacak fikirleri aslında gösterecek size. Küçük bir fikirden büyük bir potansiyel çıkacağına gerçekten inanın. Çünkü siz bunu başarabilirsiniz. Şimdi uzak durmanız gerekenlere bakacak olursak söylenenleri yüzeyde algılamaktan kesinlikle uzak durmanız gerekiyor. Zaten ben ne dersem olur ki gibi iç sesinizi küçümsememeniz lazım. Siz derseniz gerçekten bir şeyler olabilir. Konuşmak yerine susmayı kesinlikle tercih etmiyorsunuz. Bu dönemde susmak kadersel fırsatları kaçırmak demek. Sosyal çevrenizdeki kıskanç, manipülatif kişilere fazla alan tanımaktan da uzak durun. Artık o kişileri hayatınızdan uzaklaştırın ve o kişilere imkan tanımayın. Hayatınızda sizi daha fazla manipüle etmelerine izin vermeyin. Sizi kısıtlamalarına izin vermeyin. Ve bu yeni ay sizin için zihinsel yeniden doğuşu gösteriyor aslında. Bu dönem sadece bir yeni fikir değil, yeni bir siz doğurabilir aslında bakarsanız. Kelimelerle, düşüncelerle ve cesur ifadelerle hayatınıza yön verebilirsiniz. Unutmayın, bazen bir cümle bir ömrü değiştirebilir. Ve o cümle bu yeni ay ile birlikte sizin ağzınızdan dökülebilir. Yani siz hazırsınız, bunun farkına varın. Söyleyin, yazın, paylaşın, duyurun. Evren sizi gerçekten duyacak ve istediklerinizi gerçekleştirmek adına sizin için o yolları döşüyor olacak. Evet sevgili koçlar, benim anlatmak istediklerim bu şekilde. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.